dokuz8 Haber'le Günden Kalan.
dokuz8 Haber Merkezi'nin hazırladığı Günden Kalan Podcast Bülteninden herkese selamlar. Bugün 8 Şubat 2024 Perşembe. Ben Alper Baran Esin. Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan önümüzdeki günlerde elektrik ve doğalgaz fiyatlarında zam yapılacağı sinyali verdi. Karahan, elektrik ve doğalgazda düzenleme yapılması bekleniyor dedi. Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katıldığı törende dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Arslan, elbette Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını ve anayasa hükümlerine ilişkin kararlarını ve yorumlarını beğenmeyebilir, bunlara katılmayabiliriz. Ancak bir hukuk devletinde katılmasak da bu kararlara uyulması anayasal bir zorunluluktur dedi. Erdoğan'ın başdanışmanı Mehmet Uçum da Arslan'ın açıklamaları hakkında yargılamanın yenilenmesi, iadesi karar verme yetkisi karar yeri mahkemelerine aittir ifadelerini kullandı. AKP'li Cumhurbaşkanı Erdoğan Adıyaman'da açıklamalarda bulundu. Dünkü açıklamasında CHP'yi Çağlayan Adliyesi'ne saldıranlarla birlikte olmakla itham eden Erdoğan bu söylemini yineledi. Erdoğan, terör örgütüyle ilişkileri tescilli partilerle demlenmek mi dersiniz? Çağlayan Adliyemize saldıranların da aralarında olduğu teröristlere kol kanat germek mi dersiniz diye konuştu. CHP'li Ali Mahir Başarır Erdoğan'a terör yanıtı verdi. Başarır, terör canavarını yaratan sensin. Yarattığın canavarla halkı korkutmaya çalışıyorsun. Senden korkmayacağız. Çık ekonomiyi konuş. Terörle ilişkili parti göreceksen Hüdapar'a bak, meclise soktun ifadelerini kullandı. CHP Parti Meclisi üyesi Ali Haydar Fırat, 6 Şubat depremlerinin yıl dönümünde Hatay'da tepkiyle karşılanan ve yerel seçimde yeniden aday gösterilen Lütfü Savaş hakkında konuştu. Fırat, o protestoya kayıtsız kalmamız mümkün değil, bu bir provokasyondur sözüne katılmıyorum dedi. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan'ın danışmanı Şerif Varol, AKP ile yeniden görüşme iddiasını yalanlayarak Yeniden Refah Partisi adaylarını duyuracak dedi. Memleket Partisi lideri Muharrem İnce, hakaret içeren açıklamalarının CHP'yi hedef aldığı iddiası hakkında bu ifadeyi herhangi bir siyasi parti için kullanmam, kullanılmasını doğru bulmam dedi. DEM Parti'nin Mardin Büyükşehir Belediye Başkan adayı Ahmet Türk açıklamalarda bulundu. Yeniden bir çözüm süreci başlayacak mı sorusuna yanıt veren Türk, kolay değil ama çözüm için adım atılabilir. Bütün mücadelemiz bir çözümün ortaya çıkması içindir dedi. AKP'li Metin Külünk, yeniden Refah Partisi'nin İstanbul adaylığı teklifinde bulunduğunu doğrulayarak aynı nezaketle olamayacağımızı ifade ettik dedi.
Deva Partisi Milletvekili Mustafa Yeneroğlu, Silivri Cezaevinde Osman Kavala, Can Atalay, Tayfun Kahraman ve Hüda Kaya'yı ziyaret etti. Atalay'ı ziyareti hakkında konuşan Yeneroğlu, bir an evvel görevine dönüp milletvekilliğinin hakkını verecek bir çalışma içerisinde bulunmak istiyor. Cezaevinde bulunmasından ziyade sorumluluklarının üzerinde duruyor ifadelerini kullandı. İYİ Parti İstanbul Belediye Başkan Adayı Buğra Kavuncu, ufacık bir eleştiri yaptığımızda zamanında iktidar bize nasıl yüklendiyse bugün de maalesef muhalif olan parti ve muhalif olan partinin yetkilileri aynı şekilde ağır bir saldırı gösteriyor dedi. İstanbul Bahçeli Evler'de Koca Sinan Mahallesi'ndeki taşınmazı 2015 yılından beri işgalci olarak kullanan AKP, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne karşı açtığı davayı kaybetti. AKP, İBB'ye işgal tazminatı ödeyecek. 8 Şubat Perşembe gününün gündemini aktardığımız podcast bültenimizi dinlediniz. Yarın yeni gelişmelerle tekrar birlikte oluncaya dek hoşça kalın.
dokuz8 haberle günden kalan.